Sizlerle birlikte ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum bu kanalda. Ben daha önceden de beri oynuyorum. Mesela yedi yüz elli kupa Shelly yaptım. yirmi beş rütbe. Bu sıralarda koltuğu yapmaya çalışıyorum ama sezon bitmesine çok az kaldı. O yüzden yapamayacağım. Koltuğu yapamayacağımı anlayınca da karakterleri beş yüz kupa yapmaya çalışıyorum. Penny'yi yaptım. kırk kupa falan kazandım. Şimdi de Nani'yi yapacağım. Arkadaşlar bu videoda olamayabilir. on dakikalık bir video olacak çünkü ben saklanarak kupa kasıyorum. Yani böyle çal, bir çalıda bekliyorum. Ölene kadar orada duruyorum. Ölünce de kupa kaybediyorum. Sonra da çıldırıyorum. Edgar üstüme geliyor. Evet, kaybettik. Bu, bu videoda çok kupa kaybetmek istem kupa kaybetmek istemiyorum. O yüzden Squeak'le oynayacağım. Bu arada Squeak'i olmayanlar birazcık daha sabretmeli. Çünkü ben hiç tahmin etmeyeyim, hiç tahmin etmediğim bir anda Belle sezonunda çıkmıştı bana. Şimdi Buzz geldi. Başka bir sezon. Yani ben Brawl Stars'ta bir iki sene önce başladım. Ama çok hesap değiştirdim. Bir tanesi silindi falan. Dünya kadar da hesabım var. Hesap paylaşmak yasak olmazsa size çekilişte verebilirim aslında da. Yasak hesap paylaşımı. Bu hesap dışında hepsini verebilirim yani. Bence de siz de hesap paylaşımı yapmayın. Ban yiyebilirsiniz. YouTube'da nasıl telif varsa burada Brawl Stars'ta da ban var.
Bu arada başka oyunlarda oynayalım mı? Yorumlara yazın. Ve burada da yenildik. Ama üç kupa aldık, iyi. Bana yeni Sprout çıktı ama o da aslında gösterebilirim onların nereden çıktığını. Önce iki var. Bana Sprout buradan çıktı. Ben yıldız gücü çıkar diye düşünmüştüm ama buradan çıktı Sprout. Squeak de şuradan çıktı. kırk birinci kademedeki küçük kutudan. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de kulüp açayım mı ister misiniz?